Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Evet, biliyorsunuz Kral Sonic kanalında bir tane podcast paylaşmıştım. Ve orada oy vermiştiniz hangi oyun videosu gelsin diye. FC 25 kazanmıştı, sonra oylarınız bittikten sonra Fortnite kazandı. Ama FC 25 videosu çekiyoruz ve sürpriz bir tane konuğumuz var bu videoluk için ve diğer FC 25 videolar için. Evet, sürpriz konuğumuz önceki yıl FC 24 paket açılım videosuna gelen Arda Güler. Nasılsın Arda Güler?
İyiyim.
Evet, şimdi benim takım böyle arkadaşlar, bayağı geçti.
Sizden abi?
İlk FC 25 videom olabilir bu yıl Ultimate Team'de. Evet, Mutualp denilen abi arkadaşımın bu Ultimate Team videosu çekiyorum işte. Sonra oyuncu kariyeri falan filan çıkacağız. Evet, Samuel Lino, Hakan var. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Benjamin Sesko'yu durduramazsınız. Courtois var. Diego Costa var. Arkadaşlar dün şu Diego Costa'yı çıkardım. Sonra bir de Benjamin Sesko şunu yaptım. Jose Mario Gimenez var. Bu var. Bayağı iyi kadro. Bu sen ne düşünüyorsun kadrodan? Yani Arda Güler.
Böyle bir şey. Bence güzel bir kadro ama.
Ha. Ya bu yıl çok kötü. Evet, bu arada bir maç, bu maçtan sonra günlük görev tamamlanıyor. Günlük görev hani veriyor ya. Bu arada ben profesyonelde oynuyorum. Evet, kadroyla başlayalım. Kırmızı kart yemeyiz inşallah ilk maçta. Yer miyiz bilmiyorum. Hadi lan. 86. Oo, Beşiktaş vs Arsenal. Beşiktaş mı Arsenal mi? Evet. Evet, şöyle 87 kadro var. Squad Battles oynuyorum. Arkadaşlar bir tane videoda da Division Rivals, yani online maç atarız bir dahaki videoda. Evet, ilk Squad Battles atıyorum bu maçlık. Bu videoluk hatta. Evet, maç başlıyor ve maçın ilk düdüğü çalsın. Başladı. Tamam. Şimdi ben hedefim Sesko'ya vermek. Sesko bu arada çalım çok iyi atıyor. Ya top kaybı yaptık da. Neyse hadi. Yemem. Bak ilk golü yiyen biz olmayalım. Hadi helal helal. Hadi Sesko, offside yok, offside yok. Ah. Herhalde offside diye o almadı arkadaşlar. Zaten alsaydı offside derdi ki hakem. Ya da offside sarı bir şey çıkıyor ya offside diye. İşte o çıkardı.
Evet.
Hoca faul yok mu? Helal. Aldık. Attık. Çıkalım. Helal. Ya. Ha Hakan. Sesko. Aa, blok. Blokladı. Blokladı. Batu ilk pozisyonumuzu atamadık Arda Güler. Ya oğlum nasıl atamıyoruz ya?
Arkadaşlar ben bir de yeni bir kanal açtım. İsmi Batu Acar 1907, abone olursanız çok sevinirim.
Bir de benim kanala abone. Arkadaşlar bu videoya like atıp kanala abone ve bildirimleri açarsanız çok seviniriz.
Abone olursanız ben de böyle videolar çekmeye başlayacağım.
Ve aynısını Arda Güler kanalına da yapın. Onu evet, hedef 50 abone olmalı. Canlı yayın çekeceğiz ikimiz de bir gün. Belki ikimiz de aynı anda video çekeriz, bilmiyoruz. Ama onun da videoları çok iyi. Hatta bak arkadaşlar, Arda Güler benden adam daha ilk yılı, tamam mı? Daha yıl, daha buçuk 6 ay falan olmadı. 1000 görüntülenme videosu var. Helal. Gospas attı. İlk gol geldi. Greedy arkadaşlar, Greedy gelir mi? Gelir tabii. Greedy. Greedy attık. Sesko'nun asist var. 93 Gospas. Bu arada çok iyi takım. Osimhen mi var adamlarda? Osimhen'e karşı oynuyoruz. Osimhen'e karşı oynuyorum. Arda.
Dur ben bu odadan çıkayım.
Arda Güler.
Odadan çıkayım işte.
Ne oluyor? Bu arada arkadaşlar herhalde Osimhen'e karşı oynuyoruz. Bilmiyorum ki. Osimhen'i lan yedik ya. Ya saçma sapan gol yedik. Ya konuşurken saçma sapan gol yedik. Oho. İşte öyle. Aa. Kötü ilerledim. Osimhen'e karşı oynuyorsak çok gülerim. Talisca'ymış.
Ya rakip
Talisca'ya karşı oynuyoruz. Talisca'ya karşı oynuyoruz.
var.
Talisca'ya karşı oynuyoruz. Talisca 10 numara olmuş. Messi sanıyor kendisini Talisca. Bu oyunu oynayan kişi Talisca'yı Messi sanıyor. Benjamin Sesko. Ha ya girdi sandım. Arkadaşlar durun. Şunu bir insan girdi sanar ha. Şunu bir insan girdi sanar ha. Bakın. Şimdi şöyle ilerliyor. Vuruyor şunu bir tane insan girdi sanıyor ha. Bak kaleciye çarpmış. Oğlum adam da Sesko da ayağı. Korner? Evet. Hakan Batu kornere atar mıyız Arda Güler? Korner gelir mi? Kornerden kafa gelir mi? Hadi. Kalecinin ellerine attı Hakan da. Hakan'a kızmıyoruz. Kötü korner attı biraz. Neyse. Kötü korner dediğim kötü orta attı.
Sesko ile bir gol atıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Dünden başladım. Aslında hiç FC 25 oynamıyorum. Bakın bir gol atıyorum. Sesko ile bak.
Şu an bu benim kanalım 6 aylık değil.
Ne? 6 aydan daha ben 6 aydan daha 6 ay bile olmadı.
Benim kanalım 6 ay.
6 ay bile olmadı. 1000 görüntülenme videom var diyorum.
Ha.
Evet. Evet arkadaşlar Arda Güler biraz karışıklık bir şey yaptı.
Ben de 6 ay oldu.
Ya ben gol sandım. 1-1 ya. Penaltılara giderse çok sinirlenirim. Penaltılarda bir kere yendim, bir kere yenildim. Hadi. Helal Sesko. Helal çok. Oy ya. Ya nasıl blok yapıyorsunuz anlamıyorum ya. Helal. Helal. Helal SO. Ya Sesko. Ya Sesko'ya gelmiş sandım. Iko Aspas'a gelmiş ki. Ah. Fasolu ya Plese gelmedi. Plese gelmedi. Ya bak adam ya Arda Güler bak adam sağ üstte açacağına adam sol alta atmaya çalışıyor. Attı. Ya nasıl adam? Al. Ya boşu boşuna ya saçma sapan pozisyonlar kaçırıyoruz ha. Abi dalga mı? Dalga mı? O nasıl? Nasıl faul değil o? Arkadaşlar durun durun. Şu nasıl faul değil? Gerçekten o hakemler dalga mı? Şu nasıl faul değil? Bakın izleyin mi? Şimdi dik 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 dik. Aldık, şu nasıl faul değil? Şu nasıl faul değil? Yandan kayıyor. Şu nasıl abi arkadaşlar şu nasıl faul değil? Baksana abi adam düşürüyor. Şu nasıl faul değil olsaydı çok iyi olurdu. Evet, ikinci yarının ilk düdüğü çaldı. Talisca'ya karşı oynuyoruz. Penaltılara giderse çok sinirlendim. Sinirlenme şansım var penaltılara giderse. Gitmesin hadi penaltılara. Ya saçma sapan pas atıyorlar. Ya bizimkiler saçma sapan pas atıyor. Ya Sesko adama pas veriyor. Biraz olgunlaşın ya. Hayır helal. Ya kaleci kurtardı. Arkadaşlar. Şimdi siz yeniden izlerseniz pozisyonları YouTube'dan izlerseniz videodan ya kafayı nereye attı? Dur atak bitsin. Atak bitsin be. Kafayı nereye attı? Abi kafayı nereye? Arkadaşlar dalga geç. Bu oyun benimle dalga geçiyor ha. Bizimkiler benimle dalga. Şu kafa nereye? Kafa nereye abicim? Abi kafa nereye atıyorsun? Bu kafa nereye? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim?
Gerçekten çıldıracağım. O nasıl bir kafa? Bu kim? Bu nasıl bir kafa Holes? Holes nasıl? Adam dışarı kafa attı. Ya bizim takım saçma sapan şeyler yapıyor. Helal Sesko. Helal. Ha kale. Ya Sesko'nun her şutunda kaleci kurtarıyor. Hakan. Hakan orta gel. Girdi. Girdi. Ya. Ya ben Sesko'yu orta açıyorum da. Niye kalecinin orada duruyor? Arda Güler şöyle bir bug var herhalde FC25'te. Bak şimdi ben Sesko'ya orta açıyorum. Sesko kalecinin dibinde. Ya artık gir ya. Plase şut atıyoruz. Kaleci kurtarıyor. Artık yeter, artık yeter kaleci ya. Ya Arda Güler ben ortaya orta açıyorum. Ortaya gitmiyor. Ceza sahasını at artık Oğuz. Nasıl kaçırıyorsun onu da ya? Trivela atsana. Kızmayacağım olsa kızmayacağım arkadaşlar çünkü stoper nasıl atsın? Ama abi Virgil van Dijk şu Celtic'teyken free kick attıysa bunu nasıl atamaz? Kırmızı sarı kart. Atak yapsaydı kırmızıydı. Sesko yeri Sesko. Aha free kick gelir bu arada. Gelir. Sesko'dan gelir bu arada. Arkadaşlar sizce gelir mi? Sesko'yu buldum ben. Arda Güler sence çok iyi bir gol gelir mi benden?
Gelir.
Hadi free kick, uzaklardan bir free kick deniyoruz. Oo çok iyi gitti. Falso gitti çok iyi. Ama girmedi. Kalecinin ellerine attı. Hadi ya alamadık o hatada. Ya al artık ya Igor Aspas. Ya hadi 1-1 ya maç 1-1 2-1 yapan. Bu arada extra time arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Bu maç extra time'a giderse ve sonra bana derseniz aa Kral Sonic niye iki maç oynamadın derseniz o extra time'dan. Ya artık at şunu. At artık şunu Sesko. Hiçbir şey atamıyorsun ha. Adam her pozisyonu kaçırıyor ya. Arda Güler sen ne yapıyorsun? Atın lan artık şunu. La hoca yeter faul. Ya yeter at. Yeter at. Yeter. Yeter. Yeter abicim ya. Her pozisyonu kaçırdı Sesko'da. Arkadaşlar herhalde videodayız diye Sesko hiçbir şey atmıyor. Sen ne düşünüyorsun Arda Güler? Arda Güler.
Efendim.
Sen ne düşünüyorsun? Bence Sesko videodayız diye hiçbir gol atmıyor. Her pozisyonu kaçırıyor değil mi?
Bence her pozisyon kaçırıyor çünkü videodayız. Ya yeter ya. Sen oradan geçersin. Sen o aradan geçerdin Sesko. Videoda olmasaydık geçerdin ha. Ya oğlum. Abicim Sesko. Sen nereye at artık onu da. Nereye atıyorsun? Dışarı atıyor ya. Öyle el hareketleri yapma. Oğlum atamıyor ki. Atamadığın şeyi kendin kızıyorsun, bize kızıyorsun. Takım arkadaşlarına. Aa niye ara pas atmıyorsun? Anlık takım arkadaş. Arkadaşlar anlık takım arkadaşları maçta kavga eder. Hakem kime kırmızı kart verir? Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler.
Efendim?
Şey bak, takım arkadaşları savaşırsa hakem kime kırmızı kart verir? Mesela ne bileyim. Mesela Beşiktaş'ı düşünelim şimdi. Ya da Real Madrid. Vinicius'la Mbappe kavga etti. Kime kırmızı kart verir hakem? Kime kırmızı kart verir hakem?
Bilmiyorum.
Bence bana sorarsan bence Mbappe, bence Vinicius'a verir. Vinicius bilmem. Arkadaşlar bu arada selamlar olsun. Bir tane oyuncumuzun kariyeri bitiyor artık. Onun da kimi artık. At artık. Boş pozisyon. Sonunda. Sonunda 2-1. Sonunda sonunda sonunda. Griz geldi. Griz geldi. Griz geldi. Sonunda attı. Sonunda attı boş pozisyonu Sesko ya. Hiçbir şey atamıyorum, bunu atıyorsun ya. Boş kaleye kaçırıyorsun, bunu atıyorsun. Ne diyeceğim şimdi Sesko sana? Arkadaşlar bu bir tane maç atabileceğiz. Yani çok fazla zamanımız kalmadı. O yüzden biraz SBC yapacağım. Evet şöyle. Aa, Gold 3 oldum. Gold 3 olduk, tamam iyi. Arkadaşlar yani bilmiyorum bu arada, yani seçkin 3, 1 falan olursanız çok fazla ödül veriyor. Hatta arkadaşlar altın 2 olursanız Squad Battles'ta eğer şöyle oluyor. Size oyun bedava. Bedava diyorum bak. Size oyun bedava 91 91 üstü Team of the Season veriyor. Evet, bu son maç. Son maç. Evet, şimdi ödüllerimizi alacağız sonra. Evet, sonra paketlerimizi açacağız falan filan. Evet, şunlar 83 artı çarpı 2 ve 83 artı çarpı 3 80 A 2 doğru. 83 artı çarpı 3 paketi var bir de, sonra bitiyor paketler.
Ne yapıyorsun?
Arda Güler paketten güzel bir şey bekliyoruz. Evet, ne çıkar acaba? Evet, şu an ne çıkma? Arda Güler paketlerden ne çıksın? Hangi Team of the Season'ı istiyorsun? Mbappe mi, Bellingham mı, Lamine Yamal mı, Raphinha mı? Hangi Team of the Season'ı istiyorsun?
Bir tane bir dakika versene.
Hangi Team of the Season'ı istiyorsun 97 ratingde? Mbappe mi, Bellingham mı, Raphinha mı, Lamine Yamal mı? Şöyle paket arkadaşlar, şu silver'la bronzu açmayacağım. İlk 82 artı çarpı 5 paketini Arda Güler şansına açıyorum. Arda Güler, senin şansına gold kart çıktı. Hadi gold kart çıkma şans var. Right midfielder. Kim çıktı be? Kim çıktı? Aston Villa kim var right midfielder ya? 83 Mal. Bir şey diyeceğim. Mal'ın arkadaşlar Borussia Dortmund'da değil miydi? Oyun benim beyin gitti. Evet, şimdi 83 artı çarpı 2 paketi var. Bakalım ne çıkacak. Ay, iki tane 84 var. 83 artı çarpı 2 paketi benim şansıma. Ne çıkacak? Gold kart çıktı. Niye benim beyin... Evet. Odegaard. Walkout çıktı. Odegaard çıktı. Geçtim de Odegaard çıktı. 89 Odegaard çıktı. Yes. 89 Odegaard çıktı 83'ten. Arkadaşlar, 83 artıdan 89 Odegaard çıktıysa o zaman 84'ten 97 mi verecek? Şimdi 84 artı çarpı 2 paketini Arda Güler şansını açıyoruz. Evet, açıyoruz. Ne çıkıyor? Abi gold. Ya gold kart çıkıyor. Oyun dalga geçiyor ha. Arjantin. McAllister. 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 Ay helal. Evet. 86 walkout çıktı Arda Güler şansına. Evet. 84'ten 97 çıkacağız dedi. Aa, 85'te çıktı. İyi. 84 çıkmadı. Evet, videonun son paketi ve videonun son anı 84 artı çarpı 4 benim şans. Evet. Hadi ya, Team of the Season çıkarsaydık videoda. Geçeceğim abi. Aa, Modric çıktı. Veya Kovacic. Evet, Modric. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın ve görüşürüz.